Evet sayın seyirciler, değerli izleyiciler. Bugün böyle bu hava çok güzel, güneşli bir hava. Bakın böyle serayı ziyarete geldik. Patlıcan serası bu sene yeni mahsul. Daha yeni yeni büyümeye başladılar. Şimdi iplere sardık. Böyle büyümeye devam ediyorlar. Daha bakın şöyle. İlk mahsul daha bu. Daha hiç toplanmadı. Çok güzel oldular. Yeni dökmeye başladılar. Böyle gelip gidip izliyoruz. Sizlerle paylaşayım dedim. Videolarımı izlemeye devam edin. Like atın. Abone olun. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Sizlere daha güzel, daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Beni izlemeye devam edin.